Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Deniz Gazeteci Necmi İnceli bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Efendim programımıza başlamadan önce YouTube adresimizde beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Efendim şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün herkesi ilgilendiren, yani internet kullanan birçok vatandaşımızı ilgilendiren WhatsApp ne yapmaya çalışıyor? Günlerdir bu sorunun cevaplarını arıyoruz. WhatsApp'ı kaldırırsak hangi programı kullanmamız gerekiyor? Ve bununla ilgili tartışmaları gündeme getireceğiz. Bizim değerlendirmemizi analiz edeceğiz bugün. Evet, WhatsApp gizlilik sözleşmesi noktasında kullanıcına sekiz Şubat'a kadar bu sözleşmeyi imzalamamızı istiyor. Şayet imzalamazsanız WhatsApp'ı kullanamayacaksınız ve bu anlamda Avrupa Birliği ülkelerinde olmayan ve bunlara bu dayatmayla yapmayan bir gerekçeyle e, Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin vatandaşlarına böyle bir yaptırım kararı aldı. Tabii bu kararı almadan önce biraz da geriye doğru bakmamız gerekiyor sevgili dostlar. Neden böyle bir adım atıldı? Biliyorsunuz Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg WhatsApp'ı on altı milyar dolara satın almıştı ki bu dünyanın en sayılı zenginler arasında olan Mark Zuckerberg sosyal medya ve dijitalleşme alanında yatırımlarına, servetine servet katarak bu anlamda tekelleşmede giden birisi. Ve Türkiye ile ilgili de geçtiğimiz aylarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından özellikle Facebook, Twitter, işte TikTok gibi diğer sosyal medya mecralarda ların temsilcileri Türkiye'de olması zorunlu noktasında öncesinde bir değişiklik yapılmıştı ve bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçmişti. Şayet bu sosyal mecraların temsilcileri Türkiye'de ofis açmazlarsa bununla ilgili yaptırım kararı olarak ciddi milyon dolarlık cezalar verileceği yazılmıştı ve bununla ilgili cezalar verilmeye başlandı ve sonrasında da yani iki üç kez bu ceza yazıldıktan sonra bu sosyal medya mecralardaki şirketler Türkiye'de ofis açmayı kabul ettiler sevgili dostlar, ama geçtiğimiz günlerde WhatsApp'ın özellikle gizlilik sözleşmesi kapsamında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yaptığı bu yani gerçekten gizli, hani gizlilik sözleşmesi diyorlar ama yani gizlilik sözleşmesi iki kişi arasında, bunlar üçüncü kişi, bunları alıp biz onay vereceğiz. Bunlar da farklı kişilere veya kurumlara bunları satacaklar ve buradan ticari rant sağlayacaklar sevgili izleyiciler. Böyle de bir durum var. Yani gizlilik diyorlar. Hani bunları alsalar, hiç kimse kimseye vermeseler tamam diyeceğiz ki hakikaten gizlilik biz de alalım. Yani biz de bu gizliliğe onay verelim diyeceğiz ama böyle bir durum söz konusu değil ki. Türkiye'de zaten Avrupa'da olmayan bir uygulamayı Türkiye'de yapılması da ayrı bir soru işareti sevgili izleyiciler. Yani bununla ilgili de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yani alınan kararlar da var. Hakikaten önemli adımlar da alınıyor. Kişisel Verileri Koruma Kurulu ve Rekabet Kurulu bu kapsamda WhatsApp'ın bu yaptığı uygulamanın yasal olmadığı ve bununla ilgili yaptırım noktasında yine dava açılacağı ve bu uygulamanın belki de yürürlüğe girmeyecek Türkiye'de. Türkiye'de bir hukuk devleti, yani Avrupa İnsan Hakları mahkemeleri tarafından ve uluslararası mahkemeler tarafından tanınan bir ülke. Burada da alınacak kararlar tüm dünya ülkelerini, yani iki yüz dünya ülkesinde de geçerli olabilecek bir karar olduğunu söylemekte fayda var. Evet, WhatsApp bu uygulama, bu aldığı karar noktasında, yani gizlilik kararını vatandaşlara ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı dayatması sonucunda yani birçok Türkiye'de yaşayan vatandaş hemen farklı uygulamalara geçme kararı aldılar. Bize böyle bir dayatma nasıl yaparsınız? İşte biz istemiyoruz. Madem öyle kapatıyorum. İşte diğer farklı uygulamalar. Bunlardan bazıları işte Telegram, Signal, Bip dedi, Bip dedi veya Türkiye'de yerli ve milli sosyal medya e, aracıları, işte WhatsApp gibi yazışabiliyorsunuz, görüntülü arayabiliyorsunuz ve Telegram Rus bir firma. Yine Elon Musk'ın sahibi olduğu bir firma. Signal ise yine A B D patentli menşeli bir firma olduğunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Evet, aslında dijitalleşme bu pandemi sonrasında hayatımızın her alanında, her alanda görmeye başladık. Neden? İşte internette alışverişte, işte tüm işlerimizi artık sanal ortamdan görüşmelerimizi, yine işte belli sosyal medya veya işte iş toplantıları için belli programlarla yapıyoruz. Evden home office çalışıyoruz. Çalışmak durumundayız. İşte yine e, sentetik biyolojik savaşlar başladı dünyada. Yine bununla ilgili dünya artık kendi kabuğundan sıyrılmaya çalışıyor ama dengeleri bozuyoruz. Bu dengeleri bozarken de insanoğlu da kendi kendimize zarar veriyoruz maalesef. İşte bu dijitalleşme sonrasında dünyada sosyal medya ve bununla ilgili kullanıcıların ve bu firmaların sahiplerinin ne kadar ellerinin güçlü olduğunu ki Amerika seçimlerinde Trump'ın işte Rusya ile ilgili bir işte damadının Rusya'ya gitti. Oradan işte veri transferi oldu. İşte birilerini yanlış yönlendirdi gibi gibi e, olaylar olmuştu ve bununla ilgili e, cezalar da Rusya'ya karşı cezalar verilmişti ve Facebook bununla ilgili cezalandırılmıştı sevgili izleyiciler. Ve düşünün, şu anda Trump seçimleri kaybetti Biden'la ilgili ve geçtiğimiz günlerde Washington D C'de Trump hayranları e, yani Beyaz Saray'ı basmıştı sevgili izleyiciler ve Trump sosyal medyada bir açıklama yapacaktı. Bu açıklamayı bile yapamadı. Düşünün sosyal medya ağının gücünü ve bu gücü sahip olanlar istedikleri şeyi yapabiliyorlar ve siz sessiz kalıyorsunuz ki tabii ki burada dijitalleşme anlamında medyada da bizde de dijitalleşme en üst seviyede. Yani medya haricini koyun, sosyal medyada sesinizi nasıl çıkaracaksınız? Çok zor, kendi imkanlarınız olması lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında veya uluslararası alanlara ulaşmanız gerekiyor. Yoksa ulaşamazsanız bu dar alanda kendi bilgilerinizi ve bu anlamda birçok kişiye e, aktaramıyorsunuz. Aktaramazsanız da sıkıntılar başlıyor ki bunu işte Amerika'nın şu andaki seçimler sonrasındaki yirmi Ocak'ta Biden görevi alacak, ne olacak? Burada bir iç savaş çıkarma endişeleri var. Amerika'da konuşuluyor sevgili dostlar. Evet. Türkiye'de yerli ve milli, biz işte B P dedik, dediği dedik, yay bununla ilgili önemli uygulamalardan birisi ama biz bu sosyal mecraları genelde yani uluslararası firmalara güvenerek onlara angaje oluyoruz ve onların alanlarında olmayı çok seviyoruz sevgili dostlar. Hakikaten hani biz yapalım da onlar bizi takip etsin veya burada bir paylaşım olsun, sosyal medya ağı olsun diyemiyoruz. Yani Batı hayranlığımız halihazırda her yerde devam ediyor maalesef. Ha bizler medyacı olarak o gündemi takip etmemiz gerekiyor ama sosyal medya kullanıcıların, yani Amerika'da sosyal medya paylaşım alanına girse ne olacak, girmese ne olacak? Yani özel yazışmalar zaten yapılıyor. Yani bizde bu Batı hayranlığı ve uluslararası yani oyun sitelerinde veya işte ne bileyim yazışmalarda, uygulamalarda biz de olalım. Yani el alem alışverişte görsün mantığıyla bakanlar da var maalesef. Ama şöyle bir gerçek var. Yani bizler artık yerli ve milli noktasında biliyorsunuz iki bin yedi yılında WikiLeaks dosyaları çıktı. Yani mail adreslerinden birçok mailler kırılarak dünyada Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere her dünyada hangi yazışmalar olmuş, dosyalar açıklandı. Burada yolsuzluk, usulsüzlük dosyaları, işte sahte diplomalardan tutun işte milyar dolarlık para transferlerine kadar birçok belge ve bilgi yayınlandı ki yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kapsamında yeni açılan Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı açıldı. Önemli bir uygulama. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm veri alanlarını dijital ortama atılıyor. Tüm bakanlıklarla ilgili bu çalışmalar yapıldı. Ne kadar önemli bir başkanlık olduğunu da söylememizde fayda var. Ki bizim şu anda sevgili izleyiciler kendi yerli ve milli mail adresimiz yok maalesef. Yani bugün şimdi ben kendi kurum olarak İnce Medya Grubun bize ulaşmanız gereken mail adresini versem incemedya et gmail nokta com'u vereceğim size. Veya işte X birisinden mail adresini isterseniz işte bilmem ne bilmem ne et hotmail nokta com. Yani yerli ve milli uluslararası arenada karşılık gören bir mail adresimiz yok. Yani herkes, ben şimdi yabancı bir mail adresiyle neden insanlarla mailleşeyim, bilgilerimi vereyim veya özel bilgilerimi vereyim. İşte bana özel bilgiler geliyor. Necmi Bey size mail atıyoruz. İşte şu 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 dosyada yolsuzluklar var. Araştırır mısınız? Şurada usulsüzlükler var. Araştırır mısınız? Şimdi bu mail bana geliyorsa birileri bu mailleri kırıp bu bilgilere ulaşabilir sevgili izleyiciler. Yani güvenlik, güvenlik, güvenlik. Ha, normal vatandaşlar için şu anda sosyal medyada da çok da espri de yapılıyor. Cem Yılmaz esprisinde diyor ki yani millet konuşuyor ya işte Amerika benim bu verimi alacak. Ya Ayşe teyze Ahmet amcanın yani C I A veya F B I veya Mossad alsa ne olacak bu verileri, almasa. Ya senin ne bilgin var ki yani?
Ne gizli bir görüşmen olabilir ki? Hani bu tarzda olan normal vatandaşlar için bu gizlilik sözleşmesi tabii ki herkesin özel hayatı var ve gizlilik mahremiyeti olması gerekiyor. Ama yani bu alanda olmayanlar zaten sosyal medyada kendi fotoğrafını paylaşıp yazı yazanlar, yani biz millet olarak hakikaten bir çekiliş olsa bir şey olduğu zaman gidiyoruz T C kimliğimizi, adresimizi, fotoğrafımızı gönderip ya oradan bana bir araba çıkar mı, ev çıkar mı gibi böyle yarışmalara katılıyoruz. Zaten sizin bilgilerinizi herkes istediği anda ulaşabiliyor artık bu dijitalleşme çağında. Bu kapsamda da e, tabii biraz daha e, dikkatli olmamız lazım. Yani sosyal medyayı e, kullananların bu anlamda ya ben WhatsApp'ı işte söz gizlilik söz kabul edeyim mi etmeyeyim mi ne yapayım Necmi mi filan diyorsanız yani kullanmasanız daha iyi. Yani yerli ve milli. Gerçi arkadaşlarım bir dosya hazırlamış. Dosyada da baktım uygulamalarda mesela yerli ve milli olanlar da mesela işte fotoğraf paylaşımı için izin, ses verileri için izin, performans verileri için, her şey için telefonunuzdaki uygulamada izin istiyor. Hem de iki kere izin istiyor. Ve bu izinleri aldığınız zaman yani telefonla dijital bir ortamda e, olacağınız için telefon kapalı bile olsa sizin ortam dinlemesi yaparak ne konuştuğunuzu herkes dinleyebiliyor sevgili dostlar. Böyle bir ortamdayız. Hani biraz da paranoyak olmamak gerekiyor ama tabii ki özel bilgilere sahip olan kişilerle görüşenler bu anlamda hassas olmaları gerekiyor. Bizler de bu konuda e, hassasız, hassas olma e, durumundayız. İnşallah e, Türkiye Cumhuriyeti'nin açtığı işte Rekabet Kurulu tarafından alınan karar ve Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun alacağı karar, açtığı dava hayra vesile olur. WhatsApp bu uygulamasından geri adım atar diyeceğiz ama bugün alınan kararla WhatsApp geri adım atmayacağını beyan etti ve sekiz Şubat sonrasında gizlilik sözleşmesini onaylamayan WhatsApp'ı kullanamayacak. İşte bazı şeyleri insanlar böyle ücretsiz yapıyor. Ondan sonra sizi alıştırıyorlar, alıştırıyorlar, alıştırıyorlar. Ondan sonra hayda işte kabul edecek misin, etmeyecek misin? Kimi kabul edecek, kimi kabul etmeyecek. Ama bizler şunun bilincinde olmamız lazım. Artık dijital dünyada işte dedim ya biraz önce pandemi sürecinde işte salgınlar, hastalıklar konuşuluyor. Dijitalleşme on kat daha önde. Buna da biz bir tedbir almamız lazım. Yerli ve milli her alanda çalışmalarımız olması gerekiyor. İşte dijitalleşme noktasında da, e, uygulamalarda da, sosyal mecrada da, hayatımızın diğer alanında da gerekli tedbirleri almamız gerekiyor. Sevgili izleyiciler, çok da panik atak olmayalım. Yani yapacak bir şey yok. Yani bu ilk ve son da olmayacak. Bundan sonra başka sosyal medya kullanıcılarıyla ilgili de farklı kararlar alınabilir. Ben buradan şahsen kendi görüşümü söyleyeyim. Yani WhatsApp olsun olmasın biz gazeteciyiz. Belki devam ettiririz. Bir telefonumuz orada devam ettirir. Bir telefonumuz Bipi kullanırız, bir telefonumuz e, dediği kullanırız, bir telefonda yayı kullanırız. Ama önemli olan şu, yani siz yurt dışında bu tür bağımlılıkları olan insanlara baskıyla sen şunu yapacaksın, bunu yapacaksın demek de hiçbir şey olmuyor. Vereceğiniz kararlarda da bu anlamda başka kişiler para kazanacağına bizim yerli ve milli işte sosyal medya alanlarımızda kullanan kişiler kazansın, sahipleri kazansın diyorum. Efendim yarın bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık efendim.